Birine çamur atmadan önce düşün ve sakın unutma. İlk önce, senin ellerin kirlenecek. Asiller idare, acizler şikayet, basitler ise iftira ederler. Dört şeyi, dört şeyden temizle. Dilini gıybetten, kalbini kıskançlıktan, mideni haram lokmadan, davranışlarını riyadan. İlahi adalette zaman aşımı yoktur. O bir gün, mutlaka tecelli edecektir. Adaleti, yüksek bir kanun olarak kabul etmekten vazgeçen millet, bu felaketini hiçbir başarı ile telafi edemez. Yalan ve iftirayı meslek haline getiren ve günaha düşkün olan herkesin vay haline. Unutanlar için bir hatırlatma, ölüm de var.